Bodrum'da yaklaşık 250 yıl önce yapılan tarihi Türkkuyusu Camii'nin restorasyonu tamamlandı. Restorasyon tamamlanıp ibadete açıldı. Aydın Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nce Bodrum Belediyesi'nin destekleriyle ilçedeki Adliye Camii ve Türkkuyusu Camii'nin sene başında restorasyonuna başlanmıştı. Belediye Meydanı'ndaki Adliye Camii'nin restorasyonu yaz aylarında tamamlanarak ibadete açılmıştı.
أحد.
Bugün de Turgutreis Caddesi üzerindeki Türkkuyusu Camii restorasyonu tamamlanarak Cuma namazıyla ibadete açıldı. Cuma namazına Bodrum Kaymakamı Bekir Yılmaz, Aydın Vakıflar Bölge Müdürü Reşit Akçalı ve Bodrum Müftüsü İbrahim Kapancı da katıldı.
إنه بكل شيء بصير.
Namaz öncesi cemaate yönelik bir konuşma yapan İlçe Müftüsü Kapancı, caminin yaklaşık 250 yıllık bir geçmişi olduğunu ifade ederek şunları söyledi.
Camimizin yapılış tarihi 1181 Hicri. Şu anda tarih Hicri olarak 1442. Yaklaşık 250 yıllık bir cami. Hicri olarak 1181, miladi olarak 1767 yılında yapılmış bu cami. Camimizin hemen girişinde Osmanlı bir beyit var. O beyti de okuduk. Şöyle yazıyor. Hasbeten lillah bina oldu bu mescit, sebeplerin mağfur kıla barizah. Yani yapanlar, yaptıranlar isimlerini yazmamışlar. Biz vesile olduk, bu camiyi yaptırdık. Sebep olanlardan Allah mağfur olsun, onlara merhamet etsin diye oraya caminin hemen girişine güzel bir kitabe yazmışlar. Çıkarken bakabilirsiniz. Camimizin köşelerinde kesme taşlar var. Efendim, duvarların içerisinde kaba yontma taş ve tuğlalar var. Camimiz dikdörtgen planlı olarak yapılmış. Kuzeyinde son mescit yeri, minaresi ve avludan ibaret güzel bir cami.
Geçen yıl klima kaynaklı bir yangının da çıktığı caminin restorasyonu imalata başlanmasından itibaren 9 ay sürdü. Camide rutubete neden olan zemin suyu sorununu çözmek için drenaj kazısı yapıldı. Yağmurlu havalarda akıtma sorunu olan çatıyla tavan yenilendi. Caminin iç duvarındaki eski motiflerin olduğu küçük bir alan sergilenmek üzere çerçevelenerek korumaya alındı. Camide özgün olmayan ve tarihi kimliğini kapatan eklentiler de kaldırıldı. Minarede geniş kapsamlı güçlendirme çalışması yapıldı. Ayrıca avlu ve ek binada da yenileme çalışmaları yapıldı.
إنه بكل شيء بصير.